Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adana usulü ciğer kebap tarifimi paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok leziz bir lezzet ve vaz-, Adana'nın vazgeçilmez yemeklerinden. Öncelikle, e, olmazsa olmazları kuyruk yağı. Kuyruk yağı ve ciğerimizi küçük küçük doğrayarak işe başlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çok minik parçalar halinde olması gerekiyor. Ve doğradığımız bu ciğerlerimizi iki ciğer bir yağ olacak şekilde özel şişlerimize takıyoruz her birini. Ardından isteğe bağlı olarak biz, e, sivri biber, acı biber kullandık. Onları da şişlerimize taktık ve pişirmeye hazır hale getirdik gördüğünüz gibi. Biraz sonra bunların hepsini pişireceğiz ve pişirme aşamasında sizlere göstereceğim. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı, yorumlarda da fikirlerinizi belirtmeyi sakın unutmayın. Tabii ki bu yemeğin yanında olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi de soğan salatası. Adana'ya özel, özellikle içerisinde sumak bulunan soğan salatası. Maydanozlarımızı, yıkanmış maydanozlarımızı ince ince doğruyoruz. Yanında soğanlarımızı doğruyoruz ve içerisine sumağımızı ekleyip, tuzumuzu ekleyip bir miktar da yağ ekliyoruz. Burada asıl önemli hususlardan bir tanesi de bu karıştırma işlemini elle yapıyoruz. Buranın en olmazsa olmazlarından bir tanesi de elle karıştırmak, lezzetine lezzet katıyor. Çünkü bu soğanın, sumağın ve bütün lezzetlerin birbirine karışması gerekiyor. Sıra geldi pişirmeye. Öncelikle biberlerimizi köz haline gelmiş ateşimizin üzerine bırakıyoruz ve arkalı önlü güzelce pişiriyoruz. Aslında, e, ciğerler pişerken sesini direkt vermeyi çok istedim. Fakat etrafta dış ortamda yaptığımız için çok fazla, e, ses vardı, rahatsız edici ses vardı ama bir, bir miktar almaya çalıştım. Evet, ciğerlerimizi pişirmeye başlıyoruz. Her birini tek tek ateşin üzerine koyarak yavaş yavaş ağır ateşte. Bu esnada ben bunun püf noktalarını ustamıza sordum. Seslendirmede gene ses çok net çıkmamış. Ustamız küçük kesmenin amaçlarından bir tanesi ciğerin içerisinde kan kalmaması gerektiği ve, e, pişmesinin daha leziz olması için söyledi. Tabii ki ağır ateşte yavaş yavaş sabır gerektirerek pişirdik bütün ciğerlerimizi. Gördüğünüz gibi her biri çıtır çıtır nar gibi kızarmaya başladı. Kokusu enfes. Her zaman diyorum bu tarz tarifleri paylaşırken keşke kokusunu da sizlere iletebilsem. Evet, ben şimdi susacağım ve size lezzetin sesini dinleteceğim. Çok kısa alabildim ama bu enfes lezzeti sesini siz de dinleyin istedim.
Lezzetin sesini dinledikten sonra yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Ciğerlerimizi biz arkalı önlü yavaş yavaş köz ateşinde pişirdik. Gördüğünüz gibi. Renginden de belli oluyor. Ee, biraz sonra servis aşamasına geçebiliriz. Servisinde tabii ki olmazsa olmaz ayran, yufka ekmeği, yeşillik salatası, pişirdiğimiz biberlerimiz ve soğan salatamız. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımı takip etmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.